Merhaba, 17. Eğitimde İyi Örnekler Konferansı'na TED İzmir Koleji'nde uyguladığım Osmanlı Tarihi Dijital Öykü Kütüphanesi adlı çalışmayla katıldım. Projede çıkış noktam dijital yerli olarak adlandırılan bir kuşağın tarih dersine ilgi duymasını sağlama düşüncesi oldu. Tarih dersinde farklı yöntem ve teknikler kullansam da tüm öğrencilerin ilgisini çekmeyebiliyor. Ancak dersle ilgili videolarda durum tümüyle değişiyor. O halde öğrencilerimin dijital becerilerini kendi öğrenme deneyimlerinde kullanmalarına ortam oluşturmalıydım. Amacım dijital öyküleme tekniği ile derse ilgi ve merakı uyandırmak, tarihte edindikleri bilgileri çoklu ortamda işlemeleri ve iletişim ortamında paylaşabilecek 4-5 dakikalık videolar oluşturmaları oldu. Peki bunun için hangi aşamaları izledim? Önce dijital öyküleme bilgisi verildi, ardına örnek çalışmalar izletildi. Çalışmanın belirli aşamalarla iki ayrı yapılmasını sağlamaya yönelik ayrıntılı yönerge paylaşıldı. Öğrencilerden çoklu ortam becerisi olan ile sözel anlatım becerisine sahip olanın bir araya gelmesini sağlayacak gruplar oluşturuldu. Yaklaşık 50 konu Drive dosyası olarak öğrencilerle paylaşıldı ve gruplar kendi seçimini gerçekleştirdi. Seçilen konu üzerine gruplar akademik disiplinle çalışmalarını, araştırmalarını yaptılar. Şimdi dijital öyküleme aşamalarını bir grubun çalışması üzerinden sizinle paylaşmak istiyorum. İlk aşama seçtikleri konunun akademik anlamda araştırılması ve öğretmenle paylaşılması oldu. Burada öğretmene düşen en önemli rol nitelikli kaynakların belirlenmesi üzerinedir. Bundan sonra akademik bilgiye dayalı olarak öyküleme süreci de başlamış oluyor. Öyküde temel soru, devşirme sistemi olmasaydı Osmanlı Devleti merkezi otoritesini güçlü kılabilir miydi? Buna yanıt aradılar. Ancak izleyicinin ilgisini çekecek olan dramatik soru devşirmeye alınacak çocuğun ağzından dile gelir. O halde beni aldıktan sonra bana ne yapacaklar sorusu oldu. Ki bu izleyicinin ilgisini ayakta tutmaya yöneliktir. Böylelikle birinci aşama tamamlanmış oluyor. İkinci aşamada yazılan öykünün mekan ve zaman tasarımı ile senaryolaştırılması geliyor. Öykü sahne 1, sahne 2 şeklinde değişik mekan ve zamanlara ayrılıyor. Üçüncü aşamada ise senaryolaştırılan metnin sahneleri uygun görsellerle eşleştirilerek öykü panosu hazırlanıyor. Çoklu ortam dördüncü aşamayı oluşturuyor. Her görselin ekranda kalış süresi de seslendirme sonrasında belirleniyor.
Görsellerin seslendirilen öykünün uygun müzikle zenginleştirilerek video programlarını bir araya getirilmesiyle aslında dijital öykümüz tamamlanıyor. Ancak öğrencilerimizin işi 5. aşama ile tamamlanacak. Zira raporun öğretmene video ile sunulduğu bu aşamada K12, elektronik posta, WeTransfer ile gönderim işlemi gerçekleşiyor. Peki raporlarında ne var? Araştırma metni, öykü, senaryoları, öykü panosu, yanıtları, dijital öykülemede bulunan sorular, öz değerlendirme formu, çalışmaya ilişkin görüş ve öneriler yer almaktadır. Ki burada iki örneği görüyorsunuz. Biri görseller üzerine kurulu, diğeri tamamıyla animasyon üzerine geliştirilen güzel bir çalışma olmuştu. Projenin yaygınlaştırılması için özünde öğrencilerin dijital bir araca ulaşabilir olması önem taşıyor. Çoklu ortam araçları gerek IT öğretmenleri üzerinden edinilebilir, bilgilendirilebilir öğrenciler, gerekse internet ortamında pek çok eğitici video bulunmakta. Dijital kütüphane için mutlaka videoların bir arada bulunabileceği bir Moodle, YouTube kanalı veya bizim ilk aşamada yaptığımız gibi öğrencilerin tüm dosyalarının ortak Drive klasörü ile izlenir kılınması önem taşımaktadır. Dijital öykülemede konu alan bilgisi, öykü oluşturma basamakları çok çok önemli ama belki de en önemli olan şey öğrencilerimizin hayal gücüne ortam sağlayabilmek. Umarım bir gün tüm okullarda öğrencilerin kendi öğrenme deneyimlerini tüm disiplinlerde hayata geçirebileceği dijital kütüphaneler oluştururuz. Burada yer alan link okulumuzda oluşturulan Osmanlı Tarihi Dijital Öykü Kütüphanesi'nin ortak Drive dosyası linki. Buradan 2 yıl boyunca yaptırdığım tüm çalışmalara ulaşılabilmektedir. Ben TED İzmir Koleji Tarih Öğretmeni Hatice Çağlar Özteke. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ve sağlıklı günler dilerim.